Yıkadım.
Nurdan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak dön.
Ay.
Buraya da bak Nurdan Su. Şimdi Nurdan Hanım, torununuzla buraya geldiniz Fatma Derin'i ziyarete.
Evet.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musunuz internette?
Evet, veriyoruz.
Ebedileştirmek için.
Evet.
Fatma Derin.
Bak bak dedene.
Nurdan Su. Biraz sevsene Fatma Derin'i hadi.
Hadi sev hadi.
O bana ne adı?
Fatma Derin'miş.
Ay.
Onda beşiğini aldılar mı?
He, Nurdan Su.
Evet, beşiğiyle kırmızı almışlar bak.
Buraya baksana bir.
O rengi kirince ama mavi aldık.
Hı hı.
Söyle bakalım. Fatma Derin'i sevdin mi?
Hı.
Çok karışık değil mi?
Evet, çok güzel bebek.
Ay sev sev bakayım. Sev, kucağına al bakayım, kucağına al.
Çok güzel bebek. Alacak mısın kucağına?
Abi.
Ha şöyle aranızda dursun şöyle bakayım.
Bebek.
Ay bebek Fatma Derin.
Kaç aylık oldu?
O bir bebek değil mi?
Gelişmemiş mi?
Ha, sev sev sev.
Çok mu şey?
Güzel de emiyor.
Emiyor değil mi?
Emiyor, emiyor.
Fatma Nurdan Su.
Şirin Hoca kimin sesi geliyor?
Civcivlerin.
Civcivlerin sesi geliyor. Suzan civciv getir de biraz da onu sevsin bakayım.
<laughs>
Civcivler. Bunlar civciv. Fatma Derin civciv. Nurdan Su civciv.
Aa, bak dedene bak bak. Fatma Derin dedene bak.
Gel buraya gel. Nurdan Su buraya gel.
Otur, otur, otur.
Gel gel gel.
Ciciler.
Otur, eller misin? Elleyebilir misin bak?
Hadi.
Az biraz sert ötenden getirsene onu.
Hayır, elini tut, elini tut, elini tut.
Ha?
Sert ötenden getirsene Suzan, biraz sert ötsün.
Anne senin anne senin evinde olsun.
Hadi elini bak bak. Bak kuş kuş kuş.
<laughs>
O senin
<laughs>
Bak, bak Fatma Derin'e bak.
olsun.
Bak nasıl bakıyor Fatma Derin, bak.
Az fazla ötenden getir, fazla ötenden.
Gel gel.
Ne fark edecek, dursun.
Yok ya.
Cici seni çok seviyor.
O sesi çıksın da ondan var.
Oo.
Hepsinin aynı.
Nurdan Su. Çok öten var bir tane bir. Buraya bakar mısın canım?
Bak bak. Kucağına durma.
Seni internette vereceğiz biliyor musun?
Ya.
He? İnternette burada seyredersin. Benim çocuklar şimdi internette gösteriyorum hepsini bak.
Bak.
Al. Civciv.
Amcası da evde eve internet bakarız evde.
Heh.
Elle.
Bakayım.
Aa, elle elle elle.
Elle, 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 hafifçe elle. Ha.
El, al elini al, korkma.
O türler var.
Korkma.
Türler.
Tüyleri bak, bak tüyleri böyle bak.
<laughs>
Bak.
Sarı kız, kara kız. Bu da kara civciv.
Kara civciv, güzel civciv de alacağız.
Hı hı.
Siyah civciv.
Evet.
Siyah. Benimki de siyah. Yani siyah kedi.
Fiskiye de alacağız değil mi?
Hı hı.
Kediyi de seviyor musun sen?
Tavşan alacağız.
Buraya bak da konuş.
Hı hı.
Kediyi seviyor musun? Şunu al eline bakayım bir. Hı, al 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 al. Tut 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 tut. Korkma.
Nasıl?
Korkma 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 korkma. Bak Fatma Derin korkmuyor.
Korkuyor.
Gördün mü? Bak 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 bak.
Aman
Hı.
Bak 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 Fatma Derin korkmuyor. Bak al. Al al al. Tut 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 tut.
Paranı.
Ha?
O cici mi?
Tut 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 tut.
<laughs> Gagası var mı?
Aha.
Var tabii kakası.
Gagası bak işte burada, al.
Ya cici.
Buraya bak, buraya buraya gel.
Bir sürü cici.
Gel.
Orada civcivler.
Oo, çok üç tane.
Burada.
Aha, oo. Bakalım mı civcivlere?
Heh, bak bakalım hadi.
Ayakta mı?
Hı.
Civcivler de ne yapıyor? Dans ediyorlar.
Civcivleri sevdin mi?
Aha, çok.
Sarı kız geliyor dediler. Hani? Öyle konuşalım mı? Haniye haniye gelmedi. Gel. Fatma Derin'in yanına gel. Gel.
O kutusunda içinde mi?
Ha. Otur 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 Fatma Derin'in yanına otur. Otur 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 otur.
Bu tarafa bu tarafa dur.
Otur.
Hani elin?
Burada ellerim burada.
Benim ellerim burada.
Ha, onu anlat bakalım.
Bak.
Ha dün nereye gittik de anlat bak.
Dün nereye gittiniz?
Nereye gittik de etek aldım diye, kazak aldım diye.
Etek
Aldık.
özüle gittik.
Özdil'e gittiniz. Başka ne yaptınız orada?
Hamburger hani.
Etek aldınız. Başka?
Hamburger yedik.
Hamburger yedin. Oo.
Telefondan konuşuyor. Eşek adam.
Hayır öyle.
Şşş, kız ne biçim konuşuyorsun? Beni niye götürmedin?
Tamam.
Parka bindim diye, hadi dondurma yedim de anlat.
Dondurma yedin mi?
Kanka bindi, bana oyuncağını bindirir misin?
Bindiririm.
Bir tane mi? Toplar da var mı? Kaydırağa kayacak
Kaydırak var, toplar var. Başka?
mı?
Otur da Fatma Derin'in yanında konuş. Anlat bakalım Fatma Derin'e ne yaptın? Fatma Derin'e anlat.
Öyle mi?
Ben de şeye gittim desene Fatma Derin.
Ben de iş yeri özüle gittim ya.
Ya sen de gidecek misin Fatma derindi.
Heh.
Ama evet, senin baban götürecek.
Sen de gidin.
Tabii babası da götürecek onu. Anneannesi götürecek.
Heh.
Babaannesi uzakta.
Babaannesi köyde mi?
Evet köyde.
Ona yeni alıyor.
Hı hı.
Onu bir baba ona alıyor.
Hı hı.
Aman bakayım. Aman
Civcivleri çok mu sevdin sen? He?
bak onun ailesi var.
Nasıl ötüyorlar gördün mü?
Ne diyorlar? Kötü görünüyor. Çok kötü.
He? Kötü mü ya? Güzel görünüyorlar civcivler, baksana. He?
Aman iş. <laughs>
Hadi. Gel otur, otur, otur. Otur, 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 otur. Fatma Derin'e anlat bakalım neler yaptığını.
Bak özledim ya.
Heh.
Sen kameraya baksana.
Fatma Derin. Buraya anlat, buraya bak da konuş, buraya. Heh.
Özle kendi geleceğim de bir daha giderim artık.
Hı.
Kendin gideceksin öyle mi?
Bir de bunu ötelim mi?
Hadi ise bugün evde çıkarız.
Fatma Derin'i de götürelim.
Şey Yeleğini çıkar.
Hı hı.
Tamam.
Ne istersen götürelim.
Fatma Derin.
Çok
Seni ziyarete gelmişler, gördün mü kız? He? Bak bak bak, seni ziyarete gelmişler. Gördün mü?
Ha hoplarken çek hocam bak.
Hı.
<laughs>
Hadi hopla bakalım, bir oyna hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi oyna biraz, oyna. Hadi oyna biraz hadi.
Hadi oyna anne.
Azıcık altını aç annem çayını.
Civcivleri
Hiç dememez Suzan Hanım çay. Ben sana Türk çay içmem, hem de içtim gelmişim evde.
onu yem verdin mi? Yem mi?
Ha, yem verdim, yem.
Gel anne.
Hı, kuşlar da kendi
Hadi anne hadi.
Siz babaanne misiniz,
yiyor.
Kuşlar da kendisi yiyor.
anneanne mi? Babaanne mi?
Babaanne, anneanne.
Hmm.
Civcivler, kargalar da kendisi yiyor.
Kargalar.
Görmüyor.
Ama civcivlere biz bakmak zorundayız değil mi?
Babası nerede?
Babası Rusya'da.
Aha, kendi bakayım da.
Rusya'da.
Ha.
Anne?
Anne Antep'te.
Antep. Ben de anneannemsin sen öyle öyle geçti düşünüyorum.
Ha, anneanne peşine koşar ben.
Tüyler de var.
Ben bize ne bakıyorsun sen?
Şuna bak.
Hani anneanne daha farklı bir şeydi, onun için diyeyim yani anneanne sanıyorum.
Babaanne. Gel. Babaanne misin?
Babaanneymiş.
Ha, şu bizim bebeğimizin şeyi, hediyesi.
Aa, Fatma Derin'e bebeğe hediye getirmiş. Nurdan Hanım sağ olsun. Heh, teşekkürler. Bu kayda izin verdiğiniz için Nurdan Hanım teşekkür ediyoruz. Ben bunu en kısa zamanda işler, yayına sunarım. Tamam?